Bugün arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, e, Popit Şaka Challenge haritasını hazırlıyoruz. Bunun başlayalım. Öncelikle iki kağıdı birbirine böyle şu şekilde yapıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar şunların çok fazla böyle büyük olduğu için şuralarını birazcık kesiyorum. Boyutumuz şu kadar oluyor. Ve çiziyoruz arkadaşlar şu şeylerini. Neydi onları da unuttum arkadaşlar. E, şu böyle artı tık falan çarpı onları yapıyorum. Yan göstereyim ama düz gösterilmiyor arkadaşlar. Şöyle lütfen biraz gösteriliyor mu bilmiyorum. Görüyorsanız arkadaşlar yorumları yazabilirsiniz. Şu anda ben çünkü <laughs> kamerayı görmüyorum. Şöyle tamamını görmek istiyorsanız şöyle olabilir. Şöyle YouTube yazıyor. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Size çok seviyorum. Hoşçakalın.